Üyemiz Sayın Ahmet Sünnetçioğlu Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Divan, çok değerli kardeşlerim, arkadaşlarım, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Bu kongremizin de hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli kardeşlerim, arkadaşlarımın da belirttiği gibi bu akşam burada Halkın Sesi Partisi'nin Nilüfer İlçe Teşkilatı'nın birinci olağan kongresini yapıyoruz. Ben bu vesileyle kurucular kurulu olarak görev yapan, bir yıldır görev yapan kardeşlerime ve bugün de başarıyla bu görevi teslim edecek olan, belki de gene işlerinde olacaklar yönetimlerin ama yani bir yeni yönetim seçileceği için başarıyla teslim edecek olan kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Yeni seçilecek arkadaşlarıma da Emin kardeşimin başkanlığında onun nezdinde hepsine başarılar temenni ediyorum. Değerli kardeşlerim, Nilüfer İlçe Teşkilatı'nın Hasan Kahraman'dan dolayı bizim şahsımızda çok önemli bir yeri vardır. Yani ayrı bakarız. Nasıl ayrı bakarız? İznik Teşkilatı'na bizim ayrı baktığımız gibi, İzzet Beşte'den dolayı ayrı baktığımız gibi ayrı bakarız. Ben siyasete yeni atıldığım yıllarda, yani aktif siyasete yeni atıldığımız yıllarda rahmetli İzzet abi o zaman ilçe başkanıydı ve milletvekili adaylığı yaptık. Ve çok değerli bir abimizdi. Her zaman daha sonra vefat ettikten sonra her yapılan İznik Kongresi'nde öncelikle onun ismini zikrettik. Ki arkadaşlarım da benden evvel burada Hasan Kahraman'ın kardeşimizin ismini zikrettiler. İşte biz Nilüfer'e de böyle bakarız. O İznik Teşkilatı, Ali Bey biraz evvel çıktılar. Boyalıca'nın dördüncü belediye başkanı olduğunu ifade etti arkadaşımız, Ali kardeşimiz. Ben o Boyalıca'nın birinci belediye başkan adaylığını biliyorum. O zamanki siyasi partimizde birinci. Ve ben o zaman Boyalıca'da bir kahvehanede rahmetli Hikmet Şahin, Zühtü Öğün ve ben. Üç kişi bir kahveye girmişik. O kahvede iki kişi var. O iki kişi tavla oynuyor, bir de kahveci var. Bir de kahveci vardı. O iki kişi de tavla oynuyordu. Ben konuşurken onlar zarları böyle tavlaya kollarını vurdukça dinlemiyorlardı. Ve biz öyle o Boyalıca'da konuştuk. Üç kişiye konuştuk. Üç kişi gittik, üç kişiye konuştuk. Ama bugün Ali Bey geldi burada o Boyalıca Belediyesi'nin hizmetlerini anlatıyor Allah'ın izniyle.
Bu iş kolay değil. Arkadaşlarım alışmışlar. Genel Başkan Yardımcısı olarak takdim ediyorlar ama ben şu anda Genel Başkan Yardımcısı değilim. Ama sizi şerefimle temin ederim ki hiç önemi yok. Hiç önemi yok. Yani nerede görev verilirse orada yapmaya çalışırız. Ya ama ben yani o dil sürçmesini veyahut da alışkanlığı düzeltmek açısından sadece söylüyorum. Değerli kardeşlerim, bakın Ali Bey burada çıktı, Boyalıca'nın hizmetlerini anlatıyor. Cenab-ı Hak nasip etmiş Marmara bölgesinde bizim gibi düşünen insanlara bir belediye başkanlığı nasip etmiş Cenab-ı Hak. O arkadaşımız da onu almış, burada gelip havadan sudan konuşmuyor. Ne hizmet yaptıysa onu konuşmaya çalışıyor. Hiç kimse ama hiç kimse üzülmesin ki seçim sonuçlarına bakarak kimse üzülmesin. Biz neye inanıyorsak, bu ülkenin, bu insanlığın kurtuluşu neyse, neye inanıyorsak, biraz evvel Aydın Ustam'ın çok kısa da olsa çerçevesini çizmeye çalıştı. Onları söylüyoruz. Takdir bu milletin. Verirlerse biz yaparız. Ama ben size söyleyeyim. Fransızların Lavoisier diye bir düşünürü var. Kendisini biz düşünür olarak bilirdik ama avukatmış meğer. Ve o günkü kendi yaşadığı dönemdeki idareye laf söylediği için, bunlar bir şeyden anlamıyorlar dedikleri için o günkü şartlarla giyotinle idam edilmeye mahkum edilmiş. Giyotinle idam edilecek. Ve kendisini hapse atmışlar. Bir başka avukat arkadaşı kendisini ziyarete gelmiş. Yani artık idam edilecek, giyotinle başı kesilecek. Onu ziyaret ederken teselli etmeye çalışıyor. Ya üzülme diyor işte, teselli etmek için konuşmalar yaparken Lavoisier kendisine demiş ki ya ben ona üzülmüyorum demiş. Bak ben senden bir şey isteyeceğim demiş. Şimdi demiş beni giyotinle idam edecekler ya, yani giyotin dediğiniz şey başınızı koyuyorsunuz, bir bıçak düşüyor ve başını gövdeden ayırıyor. O şekilde idam. Ve altta da bir sepet koyuyorlar, o sepette de başı düşecek. Ben demiş yıllarca düşünürdüm. İnsanın başı kesildiği zaman acaba beyni hemen duruyor mu yoksa hiç olmazsa şöyle bir iki saniye beyin çalışmaya devam ediyor mu başı kesildikten sonra? Yıllarca bunu düşünürdüm. İnsanlığın faydasına olacak bir deney yapmak isterdim. Şimdi tam zamanı demiş. Şimdi demiş bak benim başım kesilirken sen orada bak. Eğer benim başım yere düşerken ben gülümsüyorsam bil ki beynim de çalışıyor. Onu söylersin, deney olur bu demiş. Adam ölecek, ölürken de insanlığın faydasına bir deney yapmaya çalışıyor. Onu arkadaşına anlatmaya çalışıyor. İşte sizler öyle arkadaşlarsınız. Ali Bey öyle belediye başkanı.
Onun için kimse demesin ki bu seçimler böyle oldu, şu şekilde oy vermediler, efendim biz biraz duralım falan, böyle bir şey yok. Biz İzzet abiyle, ki benden evvelkiler daha ileriye geriye götürürler, ben İzzet abiden başladım. Ne düşünüyorsak bugün aynen onları düşünüyoruz ama görev verirlerse yaparız. Vermedikleri takdirde doğruları söylemeye de devam ederiz.